Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. BİM Birleşik Marketleri ve Mağazacılık AŞ'den payların geri alınmasına ilişkin bildirim geldi. Şirket 6 Aralık 2021 yani bugün yapılan yönetim kurulu kararına istinaden paylarında geri alıma gideceğini duyurdu. Geri alım yapmanın amacının da pay fiyatlarının şirket faaliyetlerinin gerçek performansını yansıtmadığını söyleyerek pay alımına başlayacağını duyurdu ve şirket pay alımı için toplamda 5 milyon adet hisse alacağını da bildirdi ve bu hisseleri almak için de şirketin iç kaynaklarından karşılamak suretiyle de 450 milyon TL bütçe ayırdığını da duyurdu. Tabii ki şirketler bu geri alım programını açıkladığı zaman almak zorunda olmadığını da tekrar altını çiziyorum ve yaptıkları her alımında borsada yani kamu aydınlatma platformunda da bildirilmekte yükümlü olduğunu da tekrar altını çizmek isterim. Siz değerli yatırımcılara bilgi olarak sunmak istedim. Haber hakkında söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Selamlar, saygılarımla.